Şimdi seçimlerde hak ihlali kararı vermesi halinde uygulanması çok zor. Hak ihlali kararının yanı sıra bir de süre verilmesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin siyaseti allak bullak edecek kararlar alacağı zaman bunu bir zamanını da çok iyi yapması ve düşünmesi gerekiyor. Siyasi bir kaosun oluşmaması için bunu mesela bir sene önce veya 1,5 sene önce ortaya konmuş olsaydı süre vardı ve bu çok yeni bir düzenleme siyasi partiler arasında bir yaklaşımla yeni bir düzenleme yapılabilirdi. Ama gelinen aşamada yeni bir düzenleme yapma şansı yoktur. Ben olacağı şimdiden söyleyeyim. Hangi karar verirse verirsin mevcut sistemle seçime gidileceği anlaşılmıştır. Ve öyle de olacaktır. Bunun dışındakiler kamuoyunu oyalamak veya insanların kulağına hoş gelecek bir takım sözler etmekten ibaret kalacaktır.